Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan meclisteki yemininin ardından Beştepe'de göreve başlama töreninde konuştu ve dikkat çeken bazı mesajlar verdi. Törene yurt içi ve yurt dışından yüzlerce de davetli katılım gösterdi. Törenin ardından Erdoğan Çankaya Köşkü'nde merakla beklenen ve çok konuşup tartışılan yeni kabineyi de açıklamış oldu. Kabinenin %90'ı değişirken çok dikkat çeken isimler yer aldı. Türkiye 14 Mayıs seçimlerini geride bıraktı. Yeniden Cumhurbaşkanı seçilen AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan için Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda göreve başlanma töreni düzenlendi.
Meşrep ve mezhebe mensup olursa olsun.
Anıtkabir ziyaretinin ardından Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığına gelen Erdoğan, 17'de başlayan göreve başlama törenine katıldı. Erdoğan'ın Süvari Birliği ile külliyeye girişi sırasında 101 pare top atışı yapıldı.
Burada bir kez daha altını çizerek ifade etmek istiyorum.
Dünyadan birçok ülkenin liderlerinin katıldığı törende konuşan Erdoğan, barış ve kardeşlik mesajları verdi.
Pir Sultan'ın, Mevlana'nın, Ahmed-i Hani'nin sevgi diliyle sesleniyoruz. Nefreti, öfkeyi, husumeti öne çıkaran değil, muhabbeti, hoşgörüyü, kardeşliği, kucaklaşmayı yücelten bir anlayışla hareket ediyoruz. Gelin canlar, bir olalım, sevelim, sevilelim diyoruz.
Erdoğan göreve başlama törenine katılan yabancı konukların onuruna Çankaya Köşkü'nde akşam yemeği verdi.
%50+1 şartı aran.
Erdoğan'ın göreve başlama törenine 21 devlet başkanı ve 13 başbakanın yanı sıra çok sayıda bakan ile aralarında NATO, İslam Birliği Teşkilatı ve Türk Devletleri Teşkilatı'nın da olduğu uluslararası kuruluşların temsilcileri katıldı.
Sizleri
Erdoğan göreve başlama töreninde yaptığı konuşmanın sonunda yabancı liderleri ve Cumhur İttifakı ortaklarına tek tek teşekkür etti.
dört bir yanında umutlarını ülkemize
11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'e de teşekkür eden Erdoğan, "Halef selef olduğumuz Abdullah Gül Bey'e teşekkür ederim" dedi.
%87'yi aşmıştı.
Öte yandan günlerdir konuşulan ve açıklanması beklenilen kabine belli oldu.
Birlikte yol yürüyeceğimiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Beştepe'deki göreve başlama töreninin ardından Çankaya Köşkü'nde düzenlediği basın toplantısında yeni kabine üyelerini açıkladı.
Şimdi sizlerle Türkiye yüzyılı hedeflerimize ulaşmak için birlikte yol yürüyeceğimiz yeni kabine üyelerimizi paylaşmak istiyorum. Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz.
Kabinede köklü değişikliklere gidilmesi dikkat çekti.
Aynı zamanda gelecek asrının
Yeni kabinede Cumhurbaşkanı Yardımcısı eski bakanlardan Cevdet Yılmaz olurken en çok dikkat çeken isimlerden birisi de Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hakan Fidan oldu. Uzun yıllardır MİT'in bir numaralı ismi olan Hakan Fidan yeni kabinede Dışişleri Bakanı olarak görevlendirildi.
Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan,
Ekonominin başına beklendiği gibi Mehmet Şimşek getirildi. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler Milli Savunma Bakanı olurken İstanbul Valisi Ali Yerlikaya ise İçişleri Bakanı oldu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olarak atanan Alparslan Bayraktar'ın Türkiye'nin ABD Büyükelçisi Murat Mercan'ın damadı olması ise dikkat çekti.
Alparslan Bayraktar.
Erdoğan'ın açıklamasına göre kabinedeki isimler şöyle: Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu. Kabinede bir önceki bakanlardan sadece Turizm ve Sağlık Bakanları görevine devam ediyor.